Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlerle eFootball 2024'e gelen oyuncuların max seviyelerine bakacağız arkadaşlar. Maksimum seviyelerinde oyuncuların değerlerine bakacağız. En yüksek oyunculara bakacağız. Tabii ilk başta arkadaşlar bakacağımız paket İspanya paketi. Burada arkadaşlar 98 seviyeli bir Yamal var. Özellikleri de arkadaşlar driblingi 97. Bu şekilde hızlı arkadaşlar 93 seviyesinde gayet güzel bir kart. Sağ açıkta kullanabileceğimiz mükemmel kart. Keşke Arda Güler'in de böyle bir kartı gelseydi arkadaşlar. Diğer kartımıza baktığımızda arkadaşlar 93 seviyesinde diğerlerin hepsi zaten. Fabian Ruiz olsun, Laporte, Olmo olsun arkadaşlar, Cucurella olsun, hepsi arkadaşlar bu şekilde. Mesela bakalım mesela max levelini Laporte'ye 97 seviyesinde arkadaşlar. Diğerleri de 97 seviyesinde. Bu pakete baktığımızda ise arkadaşlar 100 seviyeli bir Messi var. Tabi oyunda herkesin Messi vardır herhalde artık ama yine arkadaşlar 98 seviye olmuyor. Arkadaşlar 99 seviyeye kadar çıkıyor Messi. Ben 100 seviye zannediyordum. Güçlendirici ama 101 seviyesinde oynuyor arkadaşlar ofansif orta sahada. Gayet iyi. Bakalım arkadaşlar özelliklerine 98 ofansif farkındalığı var. Körlü 97. Gayet iyi arkadaşlar. Dayanıklığı 99. Yani eğer özel basım yapılırsa kullanabilecek mesela. Mesela şunları aldım abi. Gittim şuna bastım. Gittim biraz da şuradan bastım arkadaşlar. Ama mesela şeyi fullledik abi. O şuttur, finishing, bitiriciktir. Onların hepsini arkadaşlar fullleyip de 99 yapabilirsiniz. Onun haricinde diğer kartlara bakalım. Bir de arkadaşlar Martinez var. Bir de Julian Alvarez var. Normal Martinez'i getirmemişler. Lautaro Martinez'i herhalde önceden getirdikleri için. 98'lik bir Julian Alvarez var. O da arkadaşlar aynı Yamal gibi özellikleri gayet iyi. Bu şekilde bir de arkadaşlar potslara bakalım. Potslarda biliyorsunuz Hakan Çalhanoğlu geldi. Hakan Çalhanoğlu max seviyesine bakalım. İlk baş Kvara'ya bakalım. Sonra Hakan'a bakalım. Kvara arkadaşlar max level diyelim. 101. Kvara 101 seviyesine çıkıyor. Oo. Arkadaşlar gayet iyi. Kvara bayağı iyi arkadaşlar. Özellikleri de böyle çok kötü de değil, çok iyi de değil. Dribbling'i 94. Yedekte kullanabileceğimiz bir oyuncu arkadaşlar. Süper yedek var mı? Süper yedek, süper sub gibi bir şey varsa. Belki çıkarabiliriz arkadaşlar. Çıkarırsak çünkü güzel olur. Yaşı 22 arkadaşlar. 101 seviyesinde bayağı iyi. Bakalım başka arkadaşlar kartlara bakalım şöyle. 96'lık 95'lik kartlara bakıyorum. Hakan Çalhanoğlu işaretlemiş zaten. Arkadaşlar maksimum seviyesi 101. Hakan Çalhanoğlu da 101 seviyesinde. Vay. Ulan belki 102 de olabilir abi güçlendirici menajerle. Of, orta sahada 102 oynuyor arkadaşlar. Bu kesinlikle çıkarmamız gerekiyor. Harika bir kart arkadaşlar. Bunu da kesinlikle çıkarmamız lazım. 90 alçak pası, 91 lofted pası var. Çok güzel arkadaşlar. Bu da bayağı güzel bir kart olmuş. Yüzlük kart da vardır o zaman. Mesela Pellegrini arkadaşlar 95 seviyesinde 100 olur mu ki? 99 seviyesinde kalıyor be. Güzel. Yine de kullanabileceğimiz bir kart. 100 seviyesinde oynuyor bazı yerlerde. Herhalde milim kalıyor böyle. Şöyle bir daha basayım. Aa, zaten direkt otomatik basılı geliyor. Bunlar ne? Ana. Pasa niye veriyoruz? 100 mü oluyor yani şimdi bu kart?
Aynen.
O zaman 100 oluyor. Vay vay. O zaman bir dakika, Hakan Çalhanoğlu'nda var mı ki bu? Ya Hakan Çalhanoğlu'nda varsa 102 olur lan o zaman. Has. Bir dakika. Bir dakika, maksimum level. Dur. Bastık.
Ha tabii. Hakan Çalhanoğlu otomatik basıyor. Mesela şuna bassak 100. Şuna bassak passing şey. Dribbling şöyle. Bu 100 oluyor. Lower pass 100 oluyor. Buna bastık 100 oluyor. Defansa basarsak 101 oluyor. Vay vay vay. Dur şurada özelliklerine mesela şuna bassak mesela gitsek. Şuraya bassak. Aa, tamam otomatik basıyormuş arkadaşlar. Bu şekilde 100 seviyesinde 101 seviyesinde iki oyuncumuz var. Başka arkadaşlar bakıyorum 95'lik bir kart var mı hocam? Yok arkadaşlar. Bir de buradan Ederson'a bakalım. Ederson. Şöyle Ederson'a bakalım arkadaşlar. Kaç seviyesi? 99 seviyesinde bir kart. Bu da arkadaşlar 5 yükseliyor, gayet iyi. Bu şekilde arkadaşlar kartlarımız böyleydi. Siz arkadaşlar buradan hangilerini beğendiniz? Siz arkadaşlar inşallah en iyilerini çıkarırsınız.